Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Öğrenci arkadaşlarımıza faydalı olacağını düşündüğüm bilgileri, hatırlatmaları yapmak istiyorum. bir milyon istihdam projesine duyan pek çok öğrenci arkadaşımız var. Bu yıl yeni başlayıp da duymayanlar da olabilir. Devletin, Cumhurbaşkanlığı'nın web sitesi arkadaşlar, rahatlıkla güvenli bir şekilde girebilirsiniz. Özgeçmişinizi doldurun ve burada eğitimler var. bir milyon istihdam projesinde eğitimlere online olarak katılın. Bir hedef belirleyin ve istihdam edilmenize katkı sağlar. Çünkü siz buraya bir aday olarak özgeçmişinizi bırakıyorsunuz ve eğitimleri tamamladıktan sonra bu eğitimler özgeçmişinizin içerisine giriyor ve aynı yere işverenler de üye oluyor ve o havuzdan sizi görüyorlar. Dolayısıyla istihdamınıza katkı sağlanmış olabilir. Yani öğrencilerin özgeçmişlerinin dijital ortamda işverenlerin erişimine açık olması. Bir de arkadaşlar bu projede B T K Akademi var. Bir platform. Bilgi teknolojileri alanında online eğitimler veriliyor. Tabii ki ücretsiz olarak e-devlet şifrenizle giriyorsunuz. Derslere kaydoluyorsunuz. Eğitimleri takip ediyorsunuz. Eğer imkanınız, fırsatınız varsa bence kaçırmayın. C V'nizi güçlendirin. Farklı alanlarda donanımlarınızı tabii ki artırın. Yani arkadaşlar bu platform eğitim, istihdam bir arada bir platform. Ücretsiz online eğitimlerle yeni gelişmeleri, bursları, staj fırsatlarını, yönetmeliklerdeki bir takım değişiklikleri güncel olarak sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bildirimleriniz açık olsun. Şimdilik hoşça kalın.